Şimdi görüntüyü değiştiriyorum tekrardan. Biraz daha rahat seçin diye. Gördüğünüz gibi çaydanlık biraz daha güzel bir form almaya başladı. Hatta bunu artık bir renk ekleyelim. Biraz daha renklensin. Bakır bir çaydanlık. Yeni kullanacağımız komut Knit Surfaces. Bakın üç tane yüzeyim var. Bu üç yüzeyi tek bir yüzey haline getirmem lazım. Bunun için Knit Surfaces'a giriyorum. Diyorum ki bununla bunu dik, sonra da bunu dik. Aynı anda üçünü seçip basarsanız uyaracaktır sizi. Toplu bir dikim yapmamak için. O yüzden lütfen ilk önce biriyle birini, şuradan yine aynı şekilde şunları kaldırıyorum. Ve o sırada fark ediyorum ki ben yüzeyi sürekli getirmemişim. Bakın dikkat edin, şurada bir parça var. Yüzeyi bitirmemiş. Halen şuradaki delikleri açmanız gerekiyor ki, hatta şuradaki mantıkla anlatırsam daha rahat görürsünüz. Çaydanlığın içinden dışarıya doğru giden bir yol yok. Yani şu delik açılmamış. Burası için yine buraları keserek açma işlemi yapacağım. Bunun için de diyorum ki trim komutuna geri dönelim. Az önce size demiştim ikisini de göreceğiz diye. Şimdi sıra geldi Mutual'a. Mutual'da yapacağımız şey bu sefer kesici sınırları belirle diyor. Yani dikkat edin, her iki yüzeyi de seçtim. Şimdi Remove Selections'ta başlıyorum. Bu alana bastığım anda nerenin gideceğini seçebiliyorum. Artık bu çevreyi kullanmak değil, iki yüzey arasındaki fazlalığı seçiyorum. Ve burası gidiyor. Dikkat edin, açıldı. Aynı şekilde sap tarafında da benzer işlem yapacağım. Trim Surface, yine Mutual'ı seçiyorum. Keep Selection bu sefer. Nerelerin kalacağını ben seçiyorum. Dikkat edin, yüzey seç diyor. bir, iki. Keep Selection'la kalacak yerleri seçerim ya da Remove Selection'la gelirim. Nerenin gideceğine karar veririm. Onayladım. Artık üç tane birbirine açık yüzeyim var. Şimdi dikimi üçlü de ikili de yapabiliriz. Hiçbir sorun yok. Ne yapıyorum? Birinci yüzey, ikinci yüzey, üçüncü yüzey seçtim. Ve dik diyorum. Diktiğim anda benim için bu şekli kapatıyor. Artık dikkat edin, Surface Body bir. üç tane değil. Tek bir Surface Body'niz var. O da bu. Sadece yüzey komutlarını oluş-, kullanarak çok basit bir şekilde bir çaydanlık oluşturduk. Bu çaydanlığın herhangi bir yerini kapatmak istiyorsanız ki örneğin tabanını, bakın açık. Maalesef koyduğumuz bütün su alttan gitti. Tabanı seçip Fill Surface. Bu Fill Surface'i daha ileride çok fazla göreceğiz. Fill Surface ile örnekler yapacağız ama temelde yaptığı işlem bir yüzeyi kapatmak. Fill Surface'e bastığınız anda Size burayı otomatikman kapatıyor. Artık parçamızın bir tabanı var. İzometrik görüntüye getiriyorum sizler için. Ve düzlemleri saklıyorum. Gördüğünüz gibi artık bir çaydanlığımız mevcut. Neleri öğrendik? Extrude Surface zaten vardı. Revolve Surface, Sweep Surface, Loft Surface, Fill Surface. Aynı şekilde Trim Surface komutunu da öğrendik. Knit Surface'de yüzeyleri diktik. Bunlar öğrendiğimiz komutlar. Daha sonraki eğitim filmlerimizde diğer Surface komutlarını da detaylıca göreceğiz. Her film, bir film içerisinde bütün komutları aynı anda anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Adım adım gidiyoruz çünkü. Bu eğitim filmde yedi komut öğrendik. Daha sonraki filmlerde görüşmek üzere.